Merhaba arkadaşlar, Almanca Kolay'a hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Erhan Özdemir. Dersimizin konusu Temporalsätze mit nachdem. Hazırsanız dersimiz başlasın. Nachdem hatırlayacak olursanız arkadaşlar bir şeyden sonra demekti. Öyle değil mi? Şimdi burada nasıl bir fonksiyonu var? Onu birlikte bir inceleyelim. İlk örneğe baktığımızda arkadaşlar, Die Firma muss neu bilanzieren, nachdem die Kontrolle durchgeführt wird cümlesini görüyoruz. Şimdi burada ne diyor cümle? Öncelikle bir anlamlandıralım. Firma yeniden bilançolama yapması gerekiyor. Neyden sonra? Nachdem die Kontrolle durchgeführt wird. Yani kontrol durchführen arkadaşlar uygulamaya geçirmek demek. Yani kontrol edildikten sonra demeye getiriyor. Yani firma kontrol edildikten sonra yeniden bilançolamalı deniliyor. Şimdi biz burada arkadaşlar nachdem die Kontrolle durchgeführt wird yapısını diğer türlü nasıl ifade ederiz? Bakın burada durchgeführt, durchführen yürütmek, uygulamaya koymak anlamında. Şimdi bunu uygulamaya koymak isim haline getirecek olursak uygulama şekline bürünecek. Dolayısıyla uygulama Durchführung oluyor. Ancak burada dikkat edelim arkadaşlar. Artikeller çok çok önemli. Die artikeli olduğundan dolayı nachdem değil de nach der dememiz gerekiyor. Dolayısıyla kontrolün yürütülmesi anlamına gelen nach der Durchführung der Kontrolle dememiz gerekiyor. Hatırlayacak olursanız değil mi, Almanca'nın içerisinde sürekli nasıl bir anlamlandırma var? Güzel Türkçeyi çevirirken sondan başa doğru. Dolayısıyla kontrolün uygulaması neymiş? Die Durchführung der Kontrolle. Ancak nachdem yapısı girecek olursa devreye artikelden dolayı nachdem demiyoruz. Ne diyoruz? Nach der diyoruz. Bu durumda nach der Durchführung der Kontrolle ne yapacağım arkadaşlar? Şu baştaki cümleyi ne yapacağım? Virgülden sonra ayırdıktan sonra eylemle devam etmem gerekiyor. Ancak modal fiilim müssen olduğundan dolayı ne yapıyorum? Virgülden sonra muss die Firma neu bilanzieren demiş oluyoruz değil mi arkadaşlar? Demek ki nachdem die Kontrolle durchgeführt wird neye dönüştü? İsme dönüştü. Dolayısıyla nach der Durchführung der Kontrolle ve muss die Firma neu bilanzieren diyoruz. İkinci örneğe bakalım ne diyor? Markus fuhr nach Polen, nachdem er seinen Job in Deutschland verloren hatte. Ne diyor cümlemiz arkadaşlar? Bakın burada bir Präteritum yapı var. Fahren, fuhr, değil mi? Sürmek. Nach Polen, Polonya. Nachdem er seinen Job, değil mi? İngilizce'de neydi? İş anlamında. İşini in Deutschland, Verloren hatte. Almanya'da işini kaybettikten sonra Markus ne yaptı? Polonya'ya gitti diyor. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken nachdem er seinen Job in Deutschland verloren hatte. Şimdi buradaki eylemi ne yapacağız? İsme çevireceğiz ve eylem nedir? Verlieren, kaybetmek. Şimdi kaybetmek ya da kayıp neydi Almanca'da? Verlust. Dolayısıyla biz şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Kayıptan sonra, değil mi? Almanya'daki iş kaybından sonra Markus ne yaptı? Polonya'ya gitti diyeceğiz. Dolayısıyla biz burada bu yapıyı yeniden yazıyoruz. Yeniden altını çiziyoruz, değil mi? Söylüyoruz. Markus fuhr nach Polen. Virgülümü koydum. Nach dem Verlust seines Jobs in Deutschland. Bakın burada bariz bir şekilde ne var? Değil mi? Genitifliği hissediyoruz burada. İşinin kaybından sonra, değil mi? Almanya'daki işinin kaybından sonra Polonya'ya gitmiş Markus, değil mi? Demek ki baştaki nachdem er seinen Job in Deutschland verloren hatte, verlieren isim olarak Verlust şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu durumda nach dem Verlust seines Jobs diye ne yapmış oluyorum? Genitiv formunu burada bariz bir şekilde hissediyoruz, değil mi? Burası tabii şunu da söylemekte fayda var. Anlam olarak ikisi de aynı arkadaşlar. İlkinde eylem varken ikincisinde isim olarak karşımıza çıkmış oluyor. Üçüncü örneğimize baktığımızda nachdem meine Großeltern aus ihrer Wohnung ausziehen, kann ich dort einziehen. Gayet bariz, değil mi? Anlaşılır. Ausziehen neydi arkadaşlar? Taşınmak demekti, değil mi? Ama diğer anlamı da kıyafet değiştirmek anlamında. Bir noktadan bir noktaya taşınmak denildiğinde umziehen de pekala kullanılıyor. Ancak ausziehen de yanlış değil arkadaşlar. Ne diyor? Anne yani büyük ebeveyn, yani dedemler, anneannemler gibi neydi? Großeltern, değil mi? Ne diyelim? Dedemler diyelim isterseniz. Dedemler evden taşındıktan sonra ben ne yapabilirim? Einziehen, oraya taşınabilirim diyor cümle. Şimdi burada arkadaşlar nachdem yapısını baktığımızda ne diyor? Dedemler evinden çıktıktan sonra, değil mi? Ben şimdi burada ne diyeceğim arkadaşlar? Ya da taşınma sonrasında şeklinde ifade edeceğim için ausziehen neye dönüşecek? Auszug şekline bürünecek. Yani taşınma. Ancak burada taşınmak eylemi taşınma olarak karşımıza çıkıyor. Bakın bu durumda ne olacak? Nach dem Auszug meiner Großeltern kann ich in ihre Wohnung einziehen dediğimde demek ki arkadaşlar ne diyor? Ben Dedemlerin, değil mi, taşınmasından sonra ne yapabilirim? Onların evine taşınabilirim dediğimde bakın burası ne oluyor? Ausziehen, Auszug olarak karşımıza çıktı. Dolayısıyla dedemlerin taşınmasından sonra diyecek olursak demek ki ne diyormuşuz? Nach dem Auszug meiner Großeltern diyormuşuz. İsterseniz şöyle bir üstünden tekrar bir geçelim. Die Firma muss neu bilanzieren, nachdem die Kontrolle durchgeführt wird. Demek ki ne diyor burada arkadaşlar cümle? Firma yeniden bilançolamalı, değil mi? Ne yaptıktan sonra? Kontrol yapıldıktan sonra, değil mi? Kontrol edildikten sonra ya da kontrol uygulaması gerçekleştikten sonra şeklinde Almanca'da ifade ediliyor. Şimdi burada durchführen uygulamaya koymak anlamında. Şimdi bunu isme çektiğimizde uygulama diyeceğimiz için durchgeführt ne olacak? Die Durchführung olacak. Dolayısıyla nach der Durchführung der Kontrolle, yani kontrolün uygulaması sonrasında muss die Firma neu bilanzieren, firmanın yeniden bilançolaması gerekiyor demiş oluyoruz. İkinci örneğe baktığımızda arkadaşlar, Markus fuhr nach Polen, nachdem er seinen Job in Deutschland verloren hatte. Ne yapmış Markus? Polonya'ya gitmiş. Neyden sonra? Almanya'daki işini kaybettikten sonra. Şimdi buradaki kilit nokta nachdem'den sonra, bakın buradaki yan cümle diyelim bariz olması için. Nachdem er seinen Job in Deutschland verloren hatte, yan cümlesine baktığımızda burada verlieren, kaybetmek. Şimdi bunu kayıp olarak ele alacağımız için bu ne oluyor? Verlust olarak karşımıza çıkıyor. Bu durumda bakın aynı yapıyla başlıyorum. Markus fuhr nach Polen, virgülümü koydum. Nach dem Verlust seines Jobs in Deutschland. Almanya'daki işinin kaybından sonra demiş oluyorum ve ne yapmış oluyorum? Gene aynı anlam, ancak birisinde eylemken ikinci cümlede ne olmuş oldu? İsim olarak karşımıza çıkmış oldu. Üçüncü örneğe baktığımızda nachdem meine Großeltern aus ihrer Wohnung ausziehen, kann ich dort einziehen. Evet, dedemler evlerinden taşındıktan sonra ben oraya taşınabilirim diyor cümle. Şimdi burada nachdem meine Großeltern aus ihrer Wohnung ausziehen, bu virgüle kadar olan yan cümle diyelim anlaşılsın diye. Buraya baktığımızda arkadaşlar ausziehen taşınmak demek. Dolayısıyla onu isme çektiğimizde ne oluyormuş? Auszug oluyor. Dolayısıyla taşınma sonrası, yani dedemlerin taşınma sonrasında diyecek olursak ne diyecekmişiz? Nach dem Auszug meiner Großeltern.
Ve ondan sonra ne oluyor? Cümle normal akışında devam ediyor. Ben ne yapabilirim? Onların dairesine, onların evine taşınabilirim dediğimde kann ich in ihre Wohnung einziehen demiş oluyorum. Dilerseniz bu görmüş olduklarımızı doğru telaffuzuyla tekrarlayalım. Die Firma muss neu bilanzieren, nachdem die Kontrolle durchgeführt wird. Die Firma muss neu bilanzieren, nachdem die Kontrolle durchgeführt wird. Nach der Durchführung der Kontrolle muss die Firma neu bilanzieren. Nach der Durchführung der Kontrolle muss die Firma neu bilanzieren. Markus fuhr nach Polen, nachdem er seinen Job in Deutschland verloren hatte. Markus fuhr nach Polen, nachdem er seinen Job in Deutschland verloren hatte. Markus fuhr nach Polen nach dem Verlust seines Jobs in Deutschland. Markus fuhr nach Polen nach dem Verlust seines Jobs in Deutschland. Nachdem meine Großeltern aus ihrer Wohnung ausziehen, kann ich dort einziehen. Nachdem meine Großeltern aus ihrer Wohnung ausziehen, kann ich dort einziehen. Nach dem Auszug meiner Großeltern kann ich in ihre Wohnung einziehen. Nach dem Auszug meiner Großeltern kann ich in ihre Wohnung einziehen. Sıradaki örneğimizle devam edelim arkadaşlar. Sie traf sich mit Leo in einem Café, nachdem sie das Bewerbungsgespräch durchgeführt hatte. Ne diyor şimdi cümlemiz arkadaşlar? Bir defa burada Präteritum yapı var. Öyle değil mi? Yani sich treffen ne olmuş? Sich traf olmuş ve durchführen, durchgeführt hatte. Öncelikle bir anlamlandıralım. Leo ile bir kafede buluştuktan, değil mi? Buluşmuş ama neyden sonra? Nachdem sie das Bewerbungsgespräch, iş görüşmesini yürüttükten sonra, yani o görüşme bitmiş, ardından kafede Leo ile buluşmuş. Şimdi burada nachdem'den sonraki cümleye baktığımızda, o virgülden sonraki yan cümleye baktığımızda buradaki eylemi durchgeführt hatte'yi gördüğümüzde arkadaşlar bunu şimdi ne yapacağız arkadaşlar? İsme dönüştüreceğiz. Dolayısıyla gene aynı şekilde başlıyorum. Sie traf sich mit Leo in einem Café nach der Durchführung des Bewerbungsgesprächs. Bakın ne oldu arkadaşlar? Nachdem demedik, nach der dedik. Neden? Çünkü Durchführung arkadaşlar die artikelini alıyor. Bu durumda dönüşüm olduğundan dolayı nach der Durchführung des Bewerbungsgesprächs. Yani ne diyor? İş görüşmesinin, durchführen arkadaşlar uygulama demek. Dolayısıyla iş görüşmesinin uygulamasından sonra yani bunu ne yapmış olduk? İsme dönüştürmüş olduk ve bu şekle ne oldu? Bürünmüş oldu.
Sıra geldi son örneğimize arkadaşlar. Daniela legte sich schlafen, nachdem sie das Buch ausgelesen hatte. Bakın burada da gene sich legen ne oldu? Sich legte, uyumaya uzandı anlamına geliyor birebir güzel Türkçe'ye çevirdiğimizde. Präteritum yapı burada da kendini hissettiriyor arkadaşlar. Ausgelesen hatte. Auslesen ne demek arkadaşlar? Kitabı bitirmek demek yani. Tamamen bitirmek anlamına geliyor. Şimdi burada ausgelesen, bunu isme çevirecek olursak arkadaşlar nach dem Lesen de pekala diyebiliriz. Dolayısıyla okumadan sonra dediğimizde nach dem Lesen legte sich Daniela schlafen, okumadan sonra Daniela uyumaya uzandı, uzandı anlamına gelmiş oluyor. Dilerseniz bu görmüş olduklarımızın şöyle bir üstünden geçelim. Sie traf sich mit Leo in einem Café, nachdem sie das Bewerbungsgespräch durchgeführt hatte. O Leo ile bir kafede buluştu ama öncesinde ne yaptı? Das Bewerbungsgespräch yani iş görüşmesini durchgeführt, durchführen yürütmek demek arkadaşlar. Yürütmek, uygulamak anlamında durchgeführt hatte. Bakın oradaki durchgeführt ne olacak? İsme dönüşecek. Dolayısıyla nach der Durchführung neden? Çünkü artikeli die olduğundan dolayı nach der Durchführung yapısına bürünecek. Aynı şekilde başlıyorum. Sie traf sich mit Leo in einem Café. Virgülümü koydum. Nach der Durchführung des Bewerbungsgesprächs ve noktamı koydum. Dolayısıyla anlam olarak gene herhangi bir kayba uğramıyor. Birinci cümle ve ikinci cümle. Birinci cümlede ne vardı? Eylem varken ikinci cümlede isim olarak gene aynı anlamı korumuş oluyoruz. Ve son örnekte ise Daniela legte sich schlafen, nachdem sie das Buch ausgelesen hatte. Demek ki kitabı bitiriyor. Onun ardından ne yapıyor? Uyuyor. Dolayısıyla nachdem sie das Buch ausgelesen hatte yapısına baktığımızda buradaki ausgelesen ne olacak arkadaşlar? Okuma sonrasında dediğimizde pekala nach dem Lesen diyebiliriz. Bu durumda nach dem Lesen legte sich Daniela schlafen demiş oluyoruz. Dilerseniz bu görmüş olduklarımızı doğru telaffuzuyla tekrarlayalım. Sie traf sich mit Leo in einem Café, nachdem sie das Bewerbungsgespräch durchgeführt hatte. Sie traf sich mit Leo in einem Café, nachdem sie das Bewerbungsgespräch durchgeführt hatte. Sie traf sich mit Leo in einem Café nach der Durchführung des Bewerbungsgesprächs. Sie traf sich mit Leo in einem Café nach der Durchführung des Bewerbungsgesprächs. Daniela legte sich schlafen, nachdem sie das Buch ausgelesen hatte. Daniela legte sich schlafen, nachdem sie das Buch ausgelesen hatte. Nach dem Lesen legte sich Daniela schlafen. Nach dem Lesen legte sich Daniela schlafen.
Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu dersimizde Temporalsätze mit nachdem konusunu görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Tschüss.